Evet arkadaşlar, herkese selamlar. HomekoWorld Akademi'den yeni bir güne merhaba. Arkadaşlar bugün ilk CR'den kazandığımız, şöyle göstereyim. 46 adet Imperial Armor Chest var. Bunların içinden ne atıyor aga, hemen bakalım. Krovazları atıyor. Krovazları artı 5 olarak atıyor ve yanında da trinalar falan var. Kill Quest de var tabii ki. Şimdi arkadaşlar bugün bu kutuları kırdıracağız. Bakalım kaç tane Krovaz alacağız, ne alacağız, hangi parçasını alacağız, onlara bakacağız. Akademi son hızıyla devam ediyor. Bayağı bir tekrardan kalabalık bir akademi oldu. <clears throat> Gidelim bakalım. Şunları bir kırdırak aga. Dur lan. Şu aga otomining'den 370M falan gelmiş. Onu bir atalım şöyle şeye. Sele. Tamam baba, bunu attık. Geçelim. Hemen şunları bir kırdıralım. Arkadaşlar mikrofonu ayarladım da cızırtı yapıyordu herhalde daha yeni. Şu an yapmaması lazım. Neyse, 46 tane Krowazlar kutusu kırdıracağız. Bakalım bu Krowazları bu videoda bir kırdıralım. Ondan sonra bunun upgrade'i falan olacak. Upgrade'ini deneriz. Bakalım ne atıyor. Mage artı 5 güzel. Warrior. Oğlum hepsinden atıyor lan. Kill Quest geldi. Devam ediyoruz. Güzel güzel. Güzel atıyor. Bunların upgrade'ini yaparız. Bayağı bir Krowaz olacak herhalde he? 2-2 kırıyoruz. <clears throat> Bir tane kafalık prest attı herhalde. Aynen. Abi güzel. Bunların hepsi artı 5 değil mi? Aynen artı 5. Bunlar hiç birazdan basmayı deneriz. Bayağı iyi atıyor. Drop'u iyi. Gel abi şöyle. 2 at tekrar.
Atmadı lan. Bir tane attı. Son 3. Hadi bir tane de buradan at. Tamam, güzel. Şimdi şu kill quest'ler kalsın abi şurada. Nerede kruvazlar? Hiç fark etmiyor abi. Şöyle direkt alabildiğimiz kadar bir tane busa ayıralım. Şuradan bir bus alalım. Busla birlikte basacağız. Şöyle 50 tane çeksek yeter herhalde. Bakalım artı 6 kaç tane yapacağız. İlk önce artı 6 yapacağız. Sonra 7'ye deneyeceğiz. Hop, bir tane artı 6. Güzel. Koyduk abi şunu da. Ne geçti lan? Mage. Güzel. Hop, bir tane daha. Warrior artı 6. Bir tane daha Priest geçti. 3 parça artı 6 oldu. Deniyoruz abi şansımızı seriden. Hop, bir tane daha oldu, güzel. Artı 6'nın zaten %50 şeyi var. Geçme olasılığı. Bir tane daha oldu, güzel. Hemen şunları bir şey yapalım mı? Şöyle artı 6'ları ayarlayalım. Başka yok değil mi? Şunlar 5. Tamam, şu üst sıra artı 6. Hop, bir tane daha geçti. Güzel. Şanslıyız bugün. Yani 6'da da bile yakabilirdik. Ne lan bu gözlük? O asas gözlük. Gözlük. <laughs> Yandı.
Tamam geçti, güzel. Yandı. Şunu da basalım. Güzel. 3 parça artı 5'imiz kaldı. Bir tane daha artı 5'imiz kaldı. Şu da mı artı 5? Ha, artı 6, tamam güzel. Hop bir tane daha artı 6 oldu, tamam. Şöyle koy abi, hepsi artı 6 deme, artı 5 yok. Tamam. 9 parça artı 6 yaptık. Bakalım şimdi. Arkadaşlar artı 6'ları yaptık. Bir sonraki videoda artı 7 deneyeceğiz. İnşallah güzel droplar alırız. Artı 7 artı 8 deneyeceğiz. İnşallah 8'e falan geçiririz yani.
70'inde koş 70. Bas. Direkt çık gibi kanka. Çık gibi.
Düştü lan.
Benim gene düşmedi ya. Sabri yap şüphe 8-6.
Geride kalan var kanka.
Lan Salih. Sana mik alacağım ben yarın, söyle bana ya. Vallahi alacağım. Kur'an çarpsın alacağım. Yap şüphe 8-6. Yap şüphe 8-6. Koş önüne. Sollu gelsin. Geri çık, sol geliyor. Geri çık. Oraya dön 60. Bas. Direkt yan skill at. Koş arkasına bir daha. Sağdan yürü. Soluna direkt. 70 birlerim. Sollu dön 70. Bas. Ma. Bas. Ma bekle, gitme gitme gitme.
En sağ.
Geri çık, sağa gördüm. Çık geri. Onun da sağa geliyor. Çık geri. Çık geri, mele geliyor. Sağlı dön 70 bas. Direkt yan skill at oraya. 2 var yok. Bekle gitme. Arkası geliyor. Bekle.
Bekle 5'i aldım.
Tamam. Onun sağı geliyor mele. Çık geri. Atlayacağı yere.
Sil.
Dönmesen. Dön oraya 60. Bas. Direkt yan skill at. İki parti vurduk. Arkasına koş direkt TP yaptığı yere. Bodozlama koş. 70 uzat. Yan skill. Bas. Sonra kanka yürü, yere çıkmaya çatlayacak. Geri çık atlatacak. Geri çık atlatacak. Dön arkana 70 direkt uzat. Bas. Onu geri çık sonra. Geri çık. Geri çık atlattı. Ölmüyor lan. Geri çık staff oyna. Staff oyna. Staff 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 staff. Staff oyna. Dön arkana bir daha arkası mage 60'ında. Uzat 60 hazır. Sağlı sağlı. Birlediğim yere. Çiftle 60 uzat. Sağlı. Bas. Onun soluna 60. Bas. Direkt yan skill at. Arkasına bekle 70 koşacağım. Bekle koş.
Dördü aldım ben, bekle.
Bekle gitme. Staff oyna. Staff oyna. Staff. Koş 70 bir anda uzat. Birlediğim yere hazır. Bas. Direkt koş arkasına. Ben geç attım. Koş arkasına direkt yan skill 45. Bas. Yan skill 45 at, hareket etme. Yan skill 45 at 60 koşacaksın. Hazır. Koş 60 sağ tepeye.
Bas amına. Çık gibi sonra. Çık gibi çık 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 çık.
Bayağı kişi de var la.
Duratlarsın, duratlarsın.
En sağ topluyor bildiğim yere yan bekle kör atacak. Sen geri çık ben yemedim. Dön oraya kanka bildiğim yere. Uzat 70 hazır.
AC yapıyor.
Bas. Ben o yolda cenabet gezdim amına koyayım. Çık gibi. Bekle gitme.
Eşeğin teki bile ama.
En sağda AC'de kalabalık.
Bekle gitme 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 gitme.
Attım sil.
En sağ bizi geri çıkmaya geldi. Geri çıkmaya geldi bildirim. Çık kör attım oraya dön yan skill. Bas. Sonra 45 at kaçma. 45 at koşacaksın. Ma koş sol tepeye koş sol tepeye 60'ını uzat 60 hazır. Sollu sollu aşağı sollu sollu. Sağ tepeye bas. Direkt kanka pot bas gitme. Bekle koşacaksın. En tepe en sollu dön 70. İptal sağ tepeye 70. Bas. Bize vurmadı hepsi geri çık sonra. Çık geri.
Ananı sikim ırka vurdu.
Kanka bizim eller çok kötü ya.
Çekersin hemen. Çek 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 çek. Yapış 5 8 6. Kanka dallamayın insanlara.
Kötü vurmayın ya. Oğlum darlamayla ne alakası var kanka?
Atın işte amına koyayım. Yapış 5 8 6.
Oynasın oyunu amına koyayım.
Yapış 5 8 6. Ya atamayanın götünü sikeyim. Bekle gitme. Bekle kanka. Tepeye bana aşağıdan FB'ni bas bekle. Bekle o tepeyi yıkmamız lazım. Bekle. Koş tepeye direkt. Endini kaldı 60'ınla. Dön sollu kanka dön sollu. Botman olmuş. Botman'a direkt. 70 sollu bas. Arkasına yürü 60'ınla direkt uzat. Aşağı doğru bas. Direkt kafana yan skill at. Kafan respawn. 45'ine kadar bas. 45'ine kadar bas. Ben geri çıktım. Ence bas kafana. Geri çık sonra kanka sen de. Çık geri mele atlayacak. Çık geri. Bekle burada gitme. Bekle gitme. Aynı yere bir daha bak. Önü respawn geçtiler. Bekle. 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 Koş önüne direkt 70'in geliyor. 70 hazır önüne. Bas. Çok güzel adam var. Direkt çık geri kanka stafflayarak. Çık geri stafflayarak 60 önce. Sol vurdu pot bas. Bir daha respawna. Respawna aç 60 bir daha hazır. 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 Koş hazır. Bas. Direkt 45 bas. Çift 45 bas. Çift 45 bas. Çıkma. Çift